Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerinin sergisi Hakan Aykan Kültür ve Sanat Merkezi'nde açıldı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerinin resim, heykel, grafik ve seramik çalışmalarından oluşan sergisi açıldı. Serginin açılışına öğrenciler, öğretim görevlileri ve çok sayıda sanatsever katıldı. Sergideki çok sayıda çalışma ziyaretçilerin beğenisini topladı. Sergiye bir eseriyle katılan Heykel Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Dicle Yaman, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Ben Dicle Yaman, Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Afrodit'in yani bulunmuş olan antik heykelinin bir reprodüksiyonu aslında ahşaptan sedir ağacı kullanarak yaptım. Yaklaşık altı hafta süren bir çalışmanın neticesi ve öğrenci olarak da ilk sergim. Bu yıl okulumuzun ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıfları bu sergiye katıldı. Biz de heykel bölümü olarak on sekiz eserle şu anda bu serginin içerisindeyiz. Ama çok zevkliydi. İş bittikten sonra tabii o yaşamış olduğunuz işi bitirmiş olmanın ve de iyi bitirmiş olmanın heyecanı tabii ki. Ve şu anda da herkesin övgü dolu sözleri nedeniyle hem mutluyum, heyecanlıyım. Ee, teşekkür ederim. Sağ olun.
Öğretmenlikten emekli olduktan sonra Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümünde eğitim görmeye başlayan Metin Şerit de beş buçuk yaşındaki kızının heykeliyle sergiye katıldı. Şerit yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Metin Şerit, Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda emekli öğretmenim. Bu eser e, şimdiye kadar canlı bir e, model çalışması olmamış. Bu benim kendi kızım, e, beş buçuk yaşında. E, ıhlamur ağacından e, birebir boyutta e, bir çalışmam oldu. Dört hafta gibi bir süre içerisinde tamamlamış olduk. Tabii insan kendi kızının çalışması esnasında biraz daha heyecanlı bir çalışma oluyor. Daha da itina istiyor. Mutlu oldu, kızım da mutlu oldu. Bakalım inşallah canlı canlı görünce daha da fazla mutlu olacağını düşünüyorum.
Sergi yirmi dokuz Nisan tarihine kadar açık kalacak.